Çakıl taşlarıyla örülü bir ömre sahip kalbim. Koşturdum dünyanın yüzünde. Bir haller oldu bu kalbimde. Öyle anlamlar yükledim, yıkıldı tek seferde. Dünyaya insan bir kez gelir. Acı, hüzün uğrar kalbine, göremezsiniz. Gülün gözyaşlarını boynunu büker. Sessiz, sessiz kimse yokken ağlar. Gece ağlar kimse görmesin diye. Şair anlar sevenin gözyaşını. Yaslanmaz içindeki feryadına, bir başkası görmesin diye. Gece ağlar döker yaşını, güller de ağlar. Kokusu hassas güller. Bir özlem duyar, İçinde kavuşmanın özlemi var. Boynu bükülür, yüreği burkulur. Yaprakları kaldırmaz ağır sözleri. Bu gece hüzün düştü içime. Bu gece hüzün düştü içime. Güller ağlar, güller de ağlar. Seven ağlar, seven ağlar.